Evet, değerli büyüğüm.
Evet. Ee, efendim iyi günler. Bendeniz Doğan Acar. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan kırk beş sene üzerinden emekli oldum. yirmi yedi yıl aralıksız Ankara İl Kültür Turizm Müdürlüğü yaptım. Bugün burada bulunma sebebimiz İçkale Oteli'nin otuzuncu yılını kutlama amacıyla yapılacak bir anma töreni için görüşlerimizi beyan etmektir. otuz yıl önce e, o zaman Bakan Özel Kalem Müdürüydüm. İlhan Aküzüm Beyefendi'nin özel kalem müdürüydüm. Otelimizin sahibi Mehmet İçkale Bey ile tanışma fırsatı buldum. Epey sohbet ettik. Sonra Sayın Bakan'la görüştürdüm. Arkasından bu geliş gidişler Mehmet Bey'le dostluğumuz ilerledi ve otelin açılışı gerçekleşti. Sayın Bakan da teşrif etmişlerdi otelin açılışına. Ben de o gün buradaydım. Otel Ankara'ya bir renk getirmiştir. O tarihlerde tabii Ankara'da turizm çok fazla ileri düzeyde değildi. Ancak bir iki otel birden yapıldığı zaman bir şahlanışa geçti Ankara turizmi. Ve Ankara'da önemli olan e, bazı firmalar, önemli yerli yabancı firmalar otel yapmaya başladılar. Bu da Ankara'daki turizmin artmasına sebep oldu. Mehmet Bey'in minnetle, rahmetle anıyorum. Çok değerli bir insandı ama en önemli konuyu muhterem hanımefendi, beyefendinin ölümünden sonra Nadire Hanım'ın e, olaya el koyması e, ile ortaya çıktı ve Nadire Hanım'ı e, otelle birebir ilgilenmesiyle bir kadın eli diyerek otel daha da iyi bir hizmet vermeye başladı. Ee, Ankara'da, Ankara'da şunu söyleyebiliriz. Ee, burada yapılacak her türlü girişimin turizme çok faydalı olacağı kanaatiyle çeşitli kongre ve seminerler, toplantılar otelde yapılmaya başlandı. Hanımefendi çok yakın ilgi gösterdi. Onun için bize o tarih için gösterdiği ilgiye şükranlarımı sunuyorum. Ee, çok güzel bir tesis. İçine insana içeriye girdikten sonra kapıdan içeriye girdiğinizde sevgi ve muhabbetle karşılıyorlar. Turizmde en önemli unsur insan unsurudur.
İnsan unsuru da hizmet sektörü olarak çok önemsiyoruz. O bakımdan şimdiden bundan sonraki hayatlarında kardeşlerime başarılar diliyorum. Selam ve saygılar sunuyorum.
Ben Seçim Aydın, Türkiye Otelciler Federasyonu'nun kurucularındanım. Anadolu Turizm İşletmecileri Derneği'nin on beş yıl başkanlığını yaptım. Şu anda da onursal başkanlığını yürütmekteyim. Otel İçkale'nin açıldığı günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliğini yapıyordum. Ben burada bir farklı anekdotu e, anlatmak istiyorum. otuz yaşlarındaydım. Ankara'da böyle büyükçe bir tesisin yapılması heyecan vericiydi. Açılışta bütün misafirleri Nadire Hanım ve rahmetlik Mehmet Bey karşıladılar. Ben bir merakımı gidermek üzere Sayın Mehmet İçkale Bey'e, rahmetliye o gün bir soru yönelttim. Sorum da şuydu: Mehmet Bey, bütün iş dünyası ve yatırımcılar Özal dönemi bu dönemde sahillerde verilen arazi tahsisleri ve büyük teşvikler ve kaynak kullanımlarla sahillerde büyük otel yatırımlarına girdiler. Siz de çok büyük bir firmasınız. Siz Ankara'da kendi öz kaynaklarınızla, kendi arsanız üzerinde böyle bir otel yapmayı niçin düşündünüz diye sorduğumda aldığım cevap çok enteresandı ve çok duygulandırdı beni. Bunu da ilk defa burada konuşuyorum. Bu fırsatta verildiği için teşekkür ediyorum. Elini omzuma attı. Seçim Bey kardeşim gel dedi. Beni şöyle bu salonda bir köşeye çekti. Bak dedi, biz dedi İçkale ailesi olarak dedi, başkent Ankara'dan dedi çok şeyler kazandık dedi. Bu kazanımlarımızın çoğunu Ankara bize verdi dedi. Ben de düşündüm, yaşamımın bundan sonraki döneminde Ankara'ya bir şeyler katmalıyım, bir şeyler vermeliyim diye düşündüm ve bunun üzerine turizm sektöründe ben de Ankara'da bir yatırım yapmayı düşündüm. Öz kaynaklarımla bu oteli Ankaralı'ya, turizmcilerine ve Ankara turizmine katkıda bulunmak üzere yaptım dedi ve çok heyecanlandım, çok duygulandım. Ankara turizmine bundan daha büyük bir katkı sağlanamazdı, verilemezdi. Tabii o gün yakılan bu İçkale ailesinin e, turizm meşalesi e, geçtiğimiz günlerde süreçte çok daha parlayarak yukarıya doğru taşındı. Ve iki bin dokuzda yine bir anımı e, paylaşmak istiyorum. Bu da çok enteresan. E, Türkmenbaşı'nın davetlisi olarak e, o günkü e, Turizm e, Bakanımız e, ve e, Başaran Ulusoy, Ertuğrul Günay Bey, Başaran Ulusoy Bey, Ahmet Çalık ve bugünkü Maliye Bakanımız o gün özel sektördeydi, Berat Albayrak ve ben Türkmenistan'a davet edildik ve Türkmenistan'a gittiğimizde Türkmenbaşı'nın özel uçağıyla Hazar Denizi kenarında yeni yapılan turizm merkez ve alanına götürüldük. Yolda geçen bir anekdot çok ilgimi çekti. Sayın Bakan'a anlatırken Türkmenbaşı kulak verdim. Biz yedi milyar dolarlık dev bir proje yapıyoruz Avaza bölgesinde. Bunun ilk aşaması iki milyar dolarlık bir turizm projesidir. Bu projede de yatırımcıları biz özel seçtik. Müteahhit firmalarını özel seçtik. Buradaki skalamız birinci derecede otel sahibi olması, ikinci derecede otel işletmeciliği yapıyor olması ve müteahhit olması. Bunun araştırıldığında başkent Ankara'mızın yıllarca bünyesinde otel işletmeciliği yapan ve daha sonra Antalya'da büyük otel yapan çok değerli bir firmayı tespit ettik ve ona proje verdik dedi. Ben de merak başladı tabii uçakta. Kimdir soramadım da. İndiğimizde araçlarla Avaza bölgesinde turizm tesislerine yöneldiğimizde bizi karşılayan devasal bir kompleks, devasal bir otelin kapısında Türkiye'nin en saygın iş insanlarından Nadire Hanım'la karşılaştık. Sayın Nadire İçkale kucağında çiçeklerle bizleri karşıladılar ve çok duygulandık. Ben çok duygulandım. Demek ki sadece Ankara'da turizm yatırımı değil, başkent Ankara'nın isminin artık Türkiye sınırlarını aşarak çeşitli bölgelerde Türkmenistan, Hazar Denizi kıyılarında devasal tesislere imza atan turizmcileri var diye gurur duydum. Buradan bir kez daha, o, o gün tabii Nadire Hanım'ı tebrik etmiştim. Buradan bir kez daha kendilerini tebrik ediyorum. Çocuklarını tebrik ediyorum. Onlar da artık turizm sektöründe başarılı oldular, kendilerini kanıtladılar, yetiştirdiler. Kendilerini kutluyorum ve otuzuncu yıl kutlamalarında tebrik ediyor. İzleyenlere de saygılar sunuyorum.